Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere omuz küçültmeyi pratik bir şekilde göstereceğim. Bunun için bir beden kalıbımı aldım. Bunu bir kopyasını alayım. Kalıbımızı çizelim. Üstünden yapacağım işlemi göstereceğim arkadaşlar. Bunun şu kısmından işaret alalım. Buradan şu kısma gelecek şekilde bir çizgi çiziyoruz. Buradan da buraya arkadaşlar bir çizgi çiziyoruz. Bunu keselim. Önce buradan bir çentik atıyoruz. Sonra da burayı kesiyoruz. Ama kopartmamaya dikkat edin arkadaşlar. Kalıbımızı yapıştıralım. Sabitleyelim. Şimdi e, omuzumuz bizim on dört santimdi. Şuraya yazalım. E, eski omzumuz on iki santim. Yeni omzumuz on bir santim olsun istiyoruz. Burada şu e, kapalıyken göstereyim. Bu çizdiğim yerin buradan bir santim işaretliyorum. Buradan bir santim işaretliyorum. Şu kadar bizim kısaltma işlemimiz olacak. Bunu şu şekilde yapıp şu uç kısmını buraya getirerek açıyoruz arkadaşlar. Tekrar yapıştırayım. Şöyle yaparsak. <laughs> Kağıtlar küçük olunca toparlamam zor oluyor. Buraya bir de buraya sürelim. Bir de koparttım. Şimdi nereden aldık? Uç kısmını buraya getirerekten kağıt yapışınca zor oluyor. Kağıt yapışıyor bir yandan. Toparlamam. Aa, kıldım. Şu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi omzumuz kaç santim oldu? Ölçelim. Evet, bakın on bir santim yaptık. on bir santim oldu. Bunun belli bir ölçüsü yok arkadaşlar. Tam şu köşeden şuradan çizgi yapıyorsunuz. Yapıştırırken arası açılıyor. Bu şekilde kalıbımız ortaya çıkmış oluyor. Omuz küçültme. Bu arka beden. Aynı işlemi ön bedende de yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, omzunuzun, kol evinizin ölçüsü değişmeden küçültmüş olduk. Basit bir yöntemle. Tekrar başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.